Herkese selam arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle daha karşınızdayım. Evet, uzun zaman sonra yeni bir seriyle karşınızdayım. Yanımda fiziken o sallanan göbüşleriyle, o bıyıkları böyle böyle olmasa da...
Ya bir kere benim şu falan yok. İnsanlara yanlış bilgi verme. Tamam, o eskiden de abi.
Baba bir açıklayamadım ya. Bir açıklayamadım ya. Belki senden bahsetmeyeceğim. Neyse. Yanımda fiziken bulunmasa da sallanan göbüş deliğiyle, pis bıyıklarıyla Memişko Bella tabii ki GGŞA'dan sonra bu seride de bizlerle. Bravo.
Evet, hoş geldin.
Arkadaşlar bu arada bu seriyi normalde yine yan yana. Onun göbeği benim göbeğime değer bir şekilde çekecektik. Aynı GGŞA'daki gibi. Ama Nemişko hasta olmuş. O yüzden çekemedik.
Evet.
Böyle Discord'dan katılacak.
Ve ne olduğumu bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın.
Muhtemelen Basur diye düşünüyoruz. Evet, yeni serimizin adı Fatih mi Hile mi? Evet. Bu arada eğer siz de bu videolarda yer almak istiyorsanız açıklamada Discord linkimiz var. Discord'a gelip videolarınızı atabilirsiniz. Rank tahmin diye bir oda var. Oraya böyle en iyi vuruşlarınızı atın. Biz de diyelim bu çocuk kesin bronz ya da kesin as bilmem ne Fatih diye tahminlerde bulunacağız. O zaman hazırsanız videoya başlıyoruz ama yeni seriye bir hayırlı olsun like'ı alırım. Çünkü yeni serileri özledim. Yeni seri yapmak istiyorum. Bir like atarsam bir hayırlı olsun diyelim ve kanala hala abone olmayanlar İnşallah bronzdan bir adım yukarı çıkamaz. Amin. Abone olsan sevinirim. O zaman başlasın. Bu video içerisinde en beğendiğiniz vuruş hangisi onu da yorumlara yazarsınız. Bekliyorum. Bak harbiden en beğendiğiniz hangisi? Memo ile beraber kapışıyoruz. Aha Memo, şu an bir şey buldum.
Ne buldun söyle bakayım.
Burada en çok kim tahmin ederse GGŞ'ye öteki bölümde para ödemez. Öbürkü ısmarlar. Nasıl?
Ya ne alakası var? Sen bana böyle şeyler soktuğun için kabul lan.
Vay, kabul. Kabul baba. Let's go. Birinci vuruş.
Kabul lan.
Arkadaşlar en çok kim bilirse o kazanacak. Vurdu mu?
O ne lan?
Iron Sight'la.
Oha.
Bir dakika. Bu aynı kişi değil mi şu anda? Aynı kişi. Oğlum o bu arada sesler arkadaşlar TikTok'a falan yüklenen videolar olduğu için birazcık böyle sessiz videolar da var. %71 oranla tutturmuş mermiyi. Bu arada PUBG de güzel yapıyor şu montajı ha. Evet, galiba sonlara doğru geliyoruz. Top 1'e de geldiğimize göre ama bence en iyisi ilkiydi. Memo tahmini alayım.
Kanka ortalaması çok yüksek. Başında da FF de var. Ben bu çocuğa böyle bir as yapıştırırım ya.
Ben de As ustası diyorum lan.
Hadi bakalım.
Hadi. Arkadaşlar bu arada gerçekten ilk vuruş çok iyiydi. As ustası çıkıyor. Asus.
As ustası falan değil orada.
<laughs>
<laughs> Şöyle benim.
As.
Oraya bir Vezir Bey'i bir rica edeyim arkadaşlar lütfen.
Vezir Bey 1-0, bir canım sıkıldı. Siz de not alsanıza kim kaç kaç olduğunu. Oo baba bu bayağı TikTok'ta klipli mripli olmuş. Güzel. Güzel vuruş.
Öyleli.
Yani böyle bir vuruş yapmak için de yani.
Taş diyorum.
Ben elmas diyorum aga. Bu adam elmas. Bak şimdi nasıl çıkıyor direkt.
Allah'ım inşallah taş çıkar. Oğlum şu GG. Baba bu biliyor ha. Vallahi s**tim böyle işte, bu biliyor.
Ya burada 3 yılın alın teri var biliyorsun mu?
Ya bir dakika arkadaşlar.
3 yıl, 3 yıl.
Videoyu bir saniye. Ya s**tir, biliyor musun sen cevapları?
Hayır hiçbirini bilmiyorum.
Yemin et lan.
Yemin ederim bilmiyorum. Allah belamı versin.
Ya s**tir git.
Yani bak küçücük kalsın, seninki kadar kalsın bilmiyorum yani. Vallahi bilmiyorum ya.
Oğlum 2'de 2 ne ya? Canım sıkıldı. <laughs> Arkadaşlar rejiden uyarı geldi. As ustası, as otoritesi var yokmuş. Assa asmış. O zaman Memo'cum durum 1-0'a düştü. Yok 2-1'e düştü.
1-0'a falan düşmüş.
2-1, 2-1.
Bir neymiş ya? Niye 2-1 ya?
Oğlum 2-1. Sen 2 bildin, ben 1 bildim. 2-1 oldu.
Ama sonuç.
Şu ağlama, hiç ağlama.
Ya ağlama ya.
Aha 1v4.
Evet, yani yorumları bir ego ağlamayı alalım inşallah.
Ya hiç geç. Bu arada.
Oho.
Bu arada. Bu arada.
Maşallah. Hey maşallah hey.
Oydu. Taç.
Ha, aga şimdi rakipler birazcık zayıf geldiği için ben bu çocuğa ne diyorum biliyor musun? Aynı şeyi seçersek ne olacak?
Ya bu. Hayır, aynısı seçemez. Ben taç dedim.
Ha, sen taş mı diyorsun? Sen taş diyorsan ben yine elmas diyorum bu çocuğa.
Allah'ım inşallah artık da. Ya hayır as. Baba bir şey diyeyim mi? Bu as değil bence. As da bu kadar kolay olmaması lazımdı ya.
Ya onu ben de düşündüm işte. Rakipler çok zayıf geldi ama.
Zayıftı ya. Aha.
Evet evet.
Oy vurdu mu?
Aa, vurdu mu lan?
O vurmuş.
Ben anlamıyorum burada vurup vurmadığını.
Ben de anlamıyorum ki.
Dabık mı?
Dabık ne? <laughs> Aa vurmuş.
Dabık dabık çocuklar ya.
Altın diyorum.
Oo, altın diyorsun. Sen altın diyorsun.
Altın diyorum.
Ben taş diyorum aga bu çocuğa.
Ya kesin taç çıktı ya.
Kesin taş çıktı. Yeah! İşte bu.
Baba ben hep bir altını buluyorum ya. 3-1 mi oldu?
Oğlum şu anda o kadar çok hoşuma gidiyor ki GGŞ yine sana girecek diye.
Ya arkadaşlar ya. Vallahi haksızlık ya. Tamam GGŞ iptal. GGŞ dahil değil.
Ya erkek adamın göz
Oo! Oo!
Abi şimdi bak yani bunu Fatih'te de yapabilirsin, bronzda da yapabilirsin yani.
Bunu Fatih'te de yaparsın kanka. Ben Fatih diyorum.
Bu çok sıkıntı abi. Sen Fatih diyorsun. Ben ortalamada tutuyorum, elmas diyorum abi buna. Ortalama iyidir bak, elmas diyorum ve geçiyorum.
Ah be! Ah be! Miraç Fatih var değil mi?
Abi.
Var var.
Egocuğum GGŞ'da sen ne kadar sokayım kardeşim? Yani ne kadar istersin?
Bir dakika daha bitmedi baba.
<laughs>
Daha altın diyorum Memo.
Yani ben elmas diyorum ya. Çok zayıf geldi.
<laughs> Bu hep elmas diyor abi. Böyle bir şey yok ya.
Yani yo hiç elmas demiyorum. Taşla çıktı.
Taç çıktı ya.
Aga be.
Baba ben niye hiçbirini bilemiyorum?
Keşke taş deseydim. Ağzım Ya abi TDM'de
Yemin ediyorum. TDM'de de anlaşılır kardeşim. Gerçek oyuncular TDM'de de anlar. Bak ben bunu anladım. Söyleyeceğim. Hazır mısın?
söyle.
Taç, taç.
Aga ben şunu diyorum. TDM'de iyi oynayan çocuklar genellikle rank kasmaz diyorum ve bu çocuğa ben platin diyorum.
<laughs> Doğru. Ben taç dedim.
Başlat platini. Geldi platin.
Oo!
Oha! Ama ince pikler güzeldi.
Oha!
Bilemedim. Oğlum kaç kaç oldu lan? Hala 3-1 mi?
3-1 3-1. Daha berabere kaldık sonra.
Birinci şahısa falan aldı kendini.
Şöyle bir, evet, birinciyi aldı. 3 vs 1 atacak herhalde burada. İkinciyi de aldı.
Bu arada acaba birinci şahısta oynuyormuş lan. Tam birinci şahıs almamış. İlk sen söyle lan, hep ilk ben söyledim.
Kanka burada mesela diğerini de vurdu. Ha, vurdu herhalde hepsi, bak duman çıkıyor.
Vurdu vurdu, hepsini vurdu.
4 vs 1 mi attı yani? Kanka ben buna taş diyorum ya.
Evet alayım.
Taş diyorum ben buna.
Ben buna Fatih diyorum.
Ben net taş diyorum buna. Bunlar binada pusmuş rank kasıyorlar çünkü.
Baba emin değilim. Fatih. Fatih.
Taç abi.
Ya As ya Fatih.
Taç bu çocuklar.
Allah Fatih olsun. As as.
Ya
Aa bildim. Yes.
hayır bilmedin. İki tane seçenek yaptın. Öyle bir şey yok. Ya Fatih yok abi.
Hayır vallahi Fatih. Ya baba geç.
Ve hayır.
Baba bunu geçelim.
Hayır.
Bunu hiç ağlamayalım. Durum.
Tamam ben de o zaman bir sonrakine diyorum ki As Fatih veya Taç.
Hayır kanka. Ben direkt bak bir dakika arkadaşlar ağlıyor.
Hadi bak.
Ben Fatih dedim sonra hani ay kesin as as yaptım böyle. Bunda ne var? Bunu söyleyebilirim.
Hayır öyle bir şey. As veya Fatih dedim.
Geç.
Bak böyle ağlıyor.
4-2. 4-2 ağlama.
Of canım sıkıldı ya.
Nice shot geldi. Eğil kalklar tatlı.
Güzel. Eğil kalklar var. EQ'lar bir var mı bakalım.
Yok ama eğil kalklar var.
Ha. Çocuk oynuyor.
Bir dakika, bunu da mı aldı?
Ama rakipleri birazcık bir zayıf gibi yani. Bak havaya falan sıkıyorlar. Ha güzel güzel.
Baba ben buradan anlamadım Memo.
Ben de anlamadım. Anlamadığım için ortalama diyorum ve elmas diyorum.
Ben de taç diyorum.
Elmas geldi. Elmas geldi baba. Sen ya of ya of ya.
Taç geldi, 4-3 oldu. 4-3 oldu, GGŞ geliyor. Memo'ya böyle böyle GGŞ geliyor. Allah'ım. Arkadaşlar galiba skor şu an 3-3'müş. Biz yedik. Muhtemelen yanlış hesapladık ama bunu montajda düzeltiriz. Artık bakacağız. 3-3 olarak hatırlıyoruz şu an. Memo, bu zamana kadar sonuç ne olursa olsun 3-3'e kabul müyüz?
Ya bu değilim. Ben hakkımda 4-3 önde olduğumu düşünüyorum.
Ya hiç 4-3 falan değil. Reji uyardı oğlum.
Yani bu jüridekiler mi, Jerry'dekiler mi ne?
3-3 tamam.
Ayılar burada rahat.
Ağlama. Hiç ağlama. 3-3'ten devam ediyoruz. Eğer yukarısı yanlışsa da editte 3-3'e çevirdik onu.
Tamam. Onu. Abi bak şimdi. Bu bir, iki, yok fark.
Aynı kişi mi bu? Yok, farklı.
Abi bunu da yemezsin yani. Üçünüz de mi yediniz yani EQ?
Kanka bu sanki tırt orank gibi geldi bana.
Baya bana da geldi ya bir tırto gibi. Burada da bir bot abimizi vurdu galiba. Oy oy oynamış.
Ha, bak bak bu hareketler bir beni düşündürttü.
Ben de bir düşündürttü. Ben de bir düşündürttü gibi. Ama yani o S12K kısmı çok zayıf gelmişti bana ya.
Kanka buralar tatlı ama rakipler zayıf ya.
As, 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 direkt as, direkt as.
Ya ben as diyecektim ya.
As, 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 as bayrakları.
Ben as diyecektim ya.
As abi bayrakları. Beni alakadar etmez. Sen de o zaman şey de gene plat veya bronz falan de istersen.
Tam ben <laughs> ya tam taç diyorum ben de.
Hadi bakayım. Geldi as.
Baba ama bir şey diyeceğim. Burada haksızlık var. Ben de as diyecektim ya.
Demin bir önceki elde diyor ki hep ben söylüyorum, bir kere de sen söyle.
Ya tamam yürü ya.
Yani nasıl vuramıyorsunuz?
Baba bronz diyorum. <laughs> Ne bronz diyorum ben.
Yani nasıl vuramıyorsunuz mesela? Hani çok merak ediyorum.
Baba çok kötü rakipler.
Evet.
Baksana oğlum.
Ve arkası dönük lan çocuk kanka burada burada. Alo.
Ya bunun ederi gümüş bu arada. Net.
Gümüş değil mi? Abi yanındaki kıpırdamıyor baksana, bekliyor sadece.
Oğlum baksana.
Aa öldü.
Altın.
Ya ben altın diyeyim. Neyse plat diyeyim hadi ben de.
Ha, kesin plat çıkacak ya.
Sen altın diyemiyorsun. Ben plat diyeyim bari. Abi böyle bir taç yok ama ya.
Değil. Ya bir şey, burada şöyle bir olay var Memo.
Yani
Sezon sonunda kasmıştı rankını. Anladın mı? Orada herkes taç, herkes as. Bence o yüzden.
bak mesela rankı taç ama bence oynayışı <laughs> şey yani plat, tamam mı?
Evet, bence de. Bu arada bu güzeldi.
Çocuk o aynı çocuk mu la bunun? Orada TDB'leri nasıl geçtik buraya bir anda?
Yo, bu başka video.
Lan demin TDB izliyorduk, o neydi bunun?
Tamam o bitti işte, bildik, tahmin ettik ya. As diyorum.
Oy, o neymiş?
Ben as diyorum. Ben as diyorum.
Sen as diyorsan aga ben mecburen taş diyeceğim. Bana taş kaldı çünkü. Yani bak bunu sıra sıra yapalım.
Allah'ım.
Böyle haksızlık olmaz.
<laughs> Bana ne?
Bunu sıra sıra yapalım. Böyle haksızlık olmaz aga.
Bana ne? Beyni olan önce söyler. Baba bu çocuk da alayını ipe dizdi ha.
Ay çok kötü oynuyormuş oğlum.
As as.
Taç. Ben taş diyorum. Ya! GGŞ böyle kol gibi kol gibi kol gibi kol gibi kol gibi geliyor.
Ya baba. Ya ben bir şey demek istemiyorum ya.
Oo.
Ya şu herif nasıl taş 5-3?
Kaç kaç oldu?
Bu nasıl taçta kalır kanka? Arkadaşlar çok iyi değil miydi? Bu taç mı sizce ya? İnanılmaz.
Deminki de taştı mesela Livik'teki.
Ne?
<laughs>
No.
Kanka ne yaptın? Ayıptır sorması.
No scope. Oğlum o çok iyiydi lan.
Kanka bunun hepsi epik bu arada. Güzel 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 güzel.
Fatih.
Ben as diyorum.
Kesin az çıkacak ya.
As diyorum aga. As diyorum çünkü bu çocuk yes oldu. Baba geldi. Babanın paralar cepte kalıyor.
Baba 6-3 ne?
Egoya kol gibi giriyor.
6-3 ne ya? 6-3 ne ya?
Oh geldi. Ay. Oğlum ne vurdu lan
Ay çok hızlı pikledi. As. Değil as ya.
Sen as diyorsun.
Kesin as değil ya.
Ben de taş diyorum abi.
Kesin as değil ya.
Hadi. Taş taş.
Oo, 6-4.
Abi
Comeback zamanı. Geliyorum oğlum.
ama olmaz böyle.
Geliyorum.
Böyle olmaz. Böyle olmaz. Video burada bitti arkadaşlar.
Hayır. Hayır bitmedi.
<laughs> Ne oldu lan?
Çok iyi abi.
Evet. Göremedik.
O vuruşta ben anladım ne olduğunu mesela.
Lan bir de biz FF var yanında. Lan bizim çocuk var mı bunlar?
Discord'dan bu arada arkadaşlar siz de rank tahminlerinizi yollamayı unutmayın. Discord'da zaten ekrana koymuşuzdur nasıl yapılacağını.
Güzel 3 attı.
Ya bina içindeki fight'ları pek anlamadım ama güzel gibi duruyor.
Ben taç diyorum.
Ben de as diyorum. As geldi bu çocuğa ya. Bu çocuk kasmıştır.
Ah be!
Elmas mı?
Ah be!
Elmas mı?
Ah be!
Evet, Livik'teki bir yılanımız. Güzel kusmuş.
Baba eğimi falan tatlı çocuğum bu arada.
Aga ilk ikisinde birini baydı mı? Ben baymadı diye Değil mi?
Ben de bu arada kimseye baymadı diye gördüm.
Değil mi? Ama bak bayıyor burada da koymuyor ekranda.
Evet göstermiyor.
Acaba kaç kili falan var onu gör. Aa, daha bir kilo aldı lan çocuk. Nasıl vurmuş?
Taç diyorum.
Sen taş diyorsun. Ben as diyorum aga bu çocuğa ya. Kasmıştır herhalde Livik'te.
Ya baba yeter ya.
Yo.
7-4 oldu ya.
Baba. Böyle bir şey yok ya. Ben neyim? Kahin falan mıyım ben ya? Neyim ben?
Ya aga nasıl? Bak şöyle kayıtları daha çok seviyorum. Vallahi böyle kayıt alın.
Oyunu kendi kaydından pek bazen bir şey anlayamıyoruz arkadaşlar.
Bundan da pek bir şey anlamadım gerçi ama.
Ya kanka bu güncellemeden sonra mı oldu? Bu bayıldığı zaman anlamıyorsun, yazılması çıkmıyor ya.
Evet ya. Ben rakipleri beğenmedim.
He.
Elmas diyorum.
Bence bu çocuk güzel oynamış. Bak kalkanlar açılmış, arabalar çekilmiş falan. Burası bir as kokuyor aga bak. Böyle arabalar, kalkanlar.
Yani ben... Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı, 7-5 yapıyor. Comeback geliyor.
Yani böyle bir şey olmaz.
Arkadaşlar comeback geliyor. Bu GGŞ'yi ben Memişkom'a bir şey yapayım da.
Böyle bir şey olmaz ya. Yok, GGŞ sana gelecek. GGŞ çünkü mutlu oluyor insanlar sana girdi, biliyor musun?
Memo çocuk oynuyor bu arada.
Ya oynuyor da mesela deminki daha güzel oynuyordu bence.
Vallahi çocuk oynuyor. Bence baksana oğlum.
Ay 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 ne güzel kayıldı.
As diyorum. As diyorum.
Ben taş diyorum aga.
Baba çok iyi ama sprey transferlere bak.
Kanka ama işte mesela bu çocuk rush oynadığı için de rank kasmamış olabilir mesela. O yüzden taş diyorum ben.
Ama 2 kili var lan. 2 kili var bak. Bundan bir kıllandım ama. As diyorum ya.
Taş taş bu çocukça.
As.
Taç ya taç bu çocuk. Taç taç SL.
As as as. As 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 7-6 oluyor. Hemen notlarımızı düzeltiyoruz. 7-6. Memo.
Ay ay.
Memo'ya 10.000 TL sokacağım arkadaşlar. İyi izleyin. 10.000 TL.
Öyle bir şey yok. Sana her türlü sana gelecek. Bunu hesap makinesiyle bir şey. Aa bizim Barcelona.
Banzerino mu? Fatih! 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 Fatih diyorum. Bizim Banzerino, ben tanıyorum Fatih. <laughs>
Ben de çocuğun Fatih olduğunu biliyorum da böyle bağırarak yani olmaz yani.
Ben Fatih diyorum.
Hani
Arkadaşlar Discord yetkilim adam. Tanıyorum yani, Fatih bu adam. Memo. <laughs>
ya bana Fatih yani ama bu olmaz ki böyle. Ben atsaydım o zaman. Hani bağırarak aklında çıkmaz ki ya.
Evet Memo'cum, tahminini alalım.
Yani <laughs> as otoritesi.
<laughs> <laughs> Tamam bak.
<laughs> Ne yapayım, Fatih'e en yakın o var yani.
Bundan sonra sırayla. İlk bir sen, ilk bir ben. Okey mi?
Tamam okeyiz hadi. Nasıl olsa ben her türlü yeneceğim seni. Oynuyor aga bu çocuk da helal olsun yani.
Baba.
Oynuyor yani.
Banzerno'mu da öpüyorum. Fatih diyorum. Fatih çıkıyor.
Güzel Fatih çünkü yani yapacak bir şey yok.
<laughs> 7-7'ye kadar getirdim durumu.
Oynuyor adam.
Memo son 3 dakika.
Evet şu anda
Son 3 dakika. Hazır mısın?
her türlü sana gelirim.
İlk sen söyle, ikinci ben söyleyeceğim.
Ben çok rahatım.
Sonraki de sırayla devam yine.
Tamam, şimdi ben söylüyorum. Ben mi söylüyorum?
Evet.
Tamam ben söylüyorum. Bak adam güzel. Bak şimdi pusanlar var ise. Ben sana niye taktik veriyorum ki? Hiç vermiyorum. Geri zekalı burada. Hemen kullanıyorum. Rank tahminimiz.
Evet.
Şimdi buna burada rank kasıyor. Tepeye pusmuşlar. Demek ki yüksek bir kademedeler. Bence burası bir as abi.
Ben de taç diyorum.
Hadi geldi as.
Ah be elmas ya.
Abi ya elmasta da kuleye pusulmaz ki abi ya. Bir amacınız yok ama ya.
Dur dur. Dur dur, iş kızıştı arkadaşlar. Videonun da son dakikaları artık. Kaç tane kaldı bilmiyoruz.
Oha oha. Kanka sağ köprüde adama da güzel sprey atmış ha.
Güzel mesafeden. Bu ne? Ha, yani. Bu biraz zayıf kaldı.
Benim burada vurup vurmadığını anlamadım mesela adamı.
Vurdu vurdu ama biraz zor vurdu bence. Toki'ye iyi oynamış. Toki'ye çok iyi oynamış. Aa bu zor Memo. Bu zor.
Aga ben buna sıra sende.
Dur bende sıra. Ben taş diyorum.
Ha, ben taş diyecektim ya.
Ha, sıra bende.
Ya as diyorum ben de o zaman. Yani o kadar düşük rankta değildir.
Ya iki tane üst üste elmas nasıl çıktı ya?
O gerçekten de niye rank kasmıyorsunuz ya?
Ya arkadaşlar böyle. Of, FF Ronin. Rakipteki FF Ronin galiba, evet.
Oy, bu da biz Ronin'i mi tartıyoruz? Bunu mu tartıyoruz? Ronin'i tartıyoruz.
Oğlum Ronin'i tartıyor ya bu. Baba ben buradan nasıl anlayayım?
Ya, Ronin'i mi tartıyoruz burada abi?
Yalnız. Evet Ronin'i tartıyor. Kanka adam ölüşünü koyup rankımı tahmin et demez bence. Of.
Yani bronz falan değil mi direkt?
Of. As. Yok sende sıra.
Bende sıra. Sıra bende dur. As.
Ya sizsin sen ya.
<laughs>
Fatih diyorum.
Geldi aslan.
Ya ben demiştim baba ya. Vallahi ben demiştim ya.
Abi sıra sıra niye atlıyorsun?
Ya salak gibi as dedim. Mal gibi verdim fikri ya. Arkadaşlar GGŞ muhtemelen bana girecek. Hazırlıklı olalım.
Hadi inşallah Rabbim.
Sıkı tutuşun.
Ah geliyor. Bir köprü pusu.
Oo, oy, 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 oy.
Oy, oy. Kanka niye arkanı dönüyorsun? Evet.
Evet. Bu arkalarını dönmeleri beni de bir kıllandırdı Memo.
Yani böyle kurgu mu gerçek mi videosu da olsa mesela kurgu derdik burada.
Onu niye? <laughs> Ben de kurgu derdim bu arada. Kötü, çok kötü sprey attı lan. Oğlum bu ne? Ne?
Değecek mi artık? Değmiyor lan. O niye sıkmıyor buna? Allah'ım körler sağırlar birbirini ağırlar.
Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Sıra kimde? Ve sende.
Ben as diyorum.
Ben taş diyorum buna.
Baba o tam as çıkar. Ya ananı avradını 9-7 oldu ya.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlara bana bir zayıf yazar mısınız? Gerçekten bana bir zayıf yazın ya. 9-7.
Ayaklarımı uzattım masaya. O kadar uzattım.
Galiba son iki kanka. Ya berabere ya bana girecek.
Yok yok, beraber falan yok. O. Oy, oy.
Of.
Sıra bende.
Evet.
İsmi ne beyefendi? <laughs>
Seni hiç alakadar etmez.
Bence bu çocuk aga as ya.
Ya deme şu ası ya artık.
Asa kasmış gibi duruyor.
Şu ası deme artık ya.
Çocuk asa kasmış gibi duruyor. Top 2'de falan. Yani güzel. As as. Bu çocuk as.
Ben de Fatih diyorum.
O hadi bak.
Aa! Ne?
Elmas mı?
Nasıl elmas çıktı?
Nasıl elmas olabilir ya? Ama oğlum işte genellikle iyi oyuncular rank kasmıyor bak öyle bir şey.
As diyorum. As diyorum.
Ben de zaten as diyorsun. Ben de taş diyorum hadi bakayım.
Oh! 9-8.
Ya.
9-8 oldu. Bir dakika. Ucu ucuna 40 saniyelik video kaldı.
Ya 40 saniyelik videoda budur inşallah.
Oo!
Güzel vurdu bu arada çocuk ya.
Yani bu okey.
Ha bu okeydi. Ama ilki çok güzeldi bu arada ya.
İlki çok iyiydi ya.
Oğlum bu AVM mi oynadın sen?
<laughs>
Oha.
Onu bir de vur, bir de gel Memo'ya vur. Oh!
Sıra bende.
Ha.
As.
Fatih.
Ben as diyorum bu çocuğa. Bu çocuk...
Yes!
<laughs> Oğlum neden biliyor musun? Fatih'e kasan bir adam bu mesafede böyle AVM'li vuruş yapmaya falan çalışmaz abi. O eksiği yemez yani, anladın mı?
Ya 10'a 8 ne baba?
As yani. Çok belli.
Allah aşkına 10'a 8 ne ya? Hadi çok hızlı iki tane video koymuş olun.
Ha, yeter yeter. Bu son video olsun lan. Ne olur lan.
Ne olur olmasın lan. Tamam bitti, anladık bunu, başka videoya geçelim.
Yok yok geçmeyelim. Bak şimdi daha bu çocuk bunları vuracak, şekil yapacak, dans sünüm falan atacak.
Kanka son video, ananı avradını ya.
Devam edelim. Oh. Sıra sende, buyur kardeşim. Gönlünce söyle. Sonra da bu yenilginin verdiği bir huzurla.
As koyayım as.
Kanka bu adamlar dünyada konuşmuşlar.
Oraya sansürlersin kanka. Sülocum oraya bir sansürle.
Taç.
As koyayım. Buraya bir sansürle.
Taç. Taç. Gör. Son kez de.
As. 10'a 9. Ya baba böyle bir şey yok ya. Gerçekten canım sıkıldı. Arkadaşlar siz de bu tarz videolarınızı Discord'da hemen bize yollayabilirsiniz. Bir sonraki videoda sizin de videolarınızı izleyebilirim. Like atıp kanala abone olsanız da çok sevinirim. Çünkü bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Sizi de aramızda görmek isteriz. Başka videoda tekrar görüşünceye dek kendine çok iyi davran. Bay bay. Gençler gerçekten bize girdi. Canım sağ olsun.